الجهاد الجهاد ولا يوم الرقاد. فيا.
Benim adım Musa lan. Hadi gel bakayım lan. Bas mı lan bu salak mikrofon bası? A S.
Aman hem kardeşim.
Hadi bakayım. A S A S A S. Bekle, kapıyı kapatıp geliyorum yavrum. Hadi bakayım.
Annen mi gelecek lan? He? Annen mi gelecek? Amın oğlu. Aç kardeşim. Video aç kardeşim. Tamam kardeşim, eyvallah.
Kanka annesi arkadan bağırıyor bak.
Selamun aleyküm. Yüksel bana klas. Kardeşim video açtı mı Tolga? Ha. <clears throat> Kardeşim de video açtı mı Tolga?
Anneni aç.
Kolas ananı götünden sikeyim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Benim adım WOWJACK.
Kardeşim video açtı mı kardeşim?
WOWJACK uçuşlarına hoş geldiniz kardeşlerim benim.
A, S. Kardeşim video açtı mı kardeşim? Kardeşim video açtı mı?
Musa sen mi beni basacaksın anasını götünden siktimin evladı.
Daha yükselmedim. Kardeşim video mı?
Anasını amına koydum mu çocuğu klas geldi yat aşağı klas geldi lan.
Kardeşim daha yükselmedi. Video açtı mı video? A, S. Video açtı mı video?
Benim adım WOWJACK kardeşim benim, klas geldi kalk ayağa, klas geldi yat aşağı lan.
Video açtı mı kardeşim? Selamun aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm ha.
Kardeşim benim, benim adım WOWJACK kardeşim benim, benim adım WOWJACK lan.
Tolga sana buradan for veriyorum ha. Benim adım Hasan, benim adım Hasan, benim adım Hasan ha.
Selamun aleyküm arkadaşlar lan. Aa, hacı kardeşim benim sana buradan
O zaman selamun aleyküm arkadaşlar. Fişek sana buradan for veriyorum ha. Benim adım Hasan, benim adım Hasan ya.
veriyorum lan.
O çekiyorum kardeşim bak, iyi izle bak, o çekiyorum burada.
Efenetini vurma şimdi kardeşim benim, efenetini vurma bekle azıcık lan.
A, S, iyi izle bak.
Kardeşim benim, benim adım WOWJACK lan, benim adım for veriyorum hani. Musa sen o boğuk sesini beni mi basacaksın hani?
Lan çocuğu ya.
Aa, selamun
Benim adım Hasan, benim adım Hasan ya. O zaman selamun aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm ha.
aleyküm hani. Benim adım WOWJACK lan, selamun aleyküm arkadaşlar lan.
O zaman selamun aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm ya.
Sen kardeşim benim sana burada
Fişek sana buradan for veriyorum ha. Ölme lan karşımda, ananı sikerim bak, ölme karşımda.
veriyorum lan. Elik takımınızın anasını götünden sikmeye geldim hani.
Lan çocuğu ya. Benim adım Hasan, benim adım Hasan ya.
Tolga'nın götünden sikim, Tolga'nın amına koyayım hani.
Fişek sana buradan for veriyorum kardeşim. Tolga sana buradan kalbim koy veriyorum kardeşim.
Tolga'nın götünden sikim hani. Kaliforniya'da Şam mıdır nedir gerizekalı orospu çocuğu senin ananı götünden sikim hani.
O çekeceğim, iyi izle bak kardeşim.
Benim adım WOWJACK lan, bunlar beni bassa biliyor ama kardeşim benim, bunlar beni bassa biliyor ama lan. Benim adım WOWJACK, benim adım WOWJACK lan. Siz mi beni basacaksınız lan?
Lan çocuğu ya.
Selamun aleyküm lan.
Benim adım Hasan, benim adım Hasan, benim adım Hasan ya.
Orgasm kardeşim benim, orgasm kardeşim benim lan.
Selamun aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm ya. Tolga sana buradan for veriyorum kardeşim. Fişek sana buradan for veriyorum kardeşim. Benim adım Hasan, benim adım Hasan, benim adım Hasan.
Lan evladı lan. Benim adım WOWJACK lan, benim adım WOWJACK lan.
Selamun aleyküm arkadaşlar, selamun aleyküm.
Musa abinizi götünden sikmeye geldim.
Asi.
Klas geldi yat aşağı, klas geldi kalk ayağa lan.
Bir dakika, ne kimi vurdum?
Benim adım WOWJACK kardeşim benim, benim adım WOWJACK lan.
Ha.
Selam.
Float atan var ya. Kim float atıyor? O da mı DDoS istiyor?
Aynen o da DDoS.
Annenizi götünden sikmeye geldim. He, amına koydum on evladı. He, bana bakın lan. Şşş, adam mı oldunuz lan Tolga? Şşş, Tolga, anneni götünden sikim. Tolga, Tolga, annenin amına koyayım. Selamun aleyküm lan he. Şşş, Tolga. Ya kardeş.
Kardeşim susar mısın?